Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Hemen sorumuzu hatırlayalım. Sorumuz A sayısı da N sayısı da bir doğal sayı olmak üzere 1 faktöriyelden 40 faktöriyele kadar olan sayıların çarpımını A çarpı 7 üzeri n olması durumunda N'nin alabileceği maksimum değeri sizlere sormuşum arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz husus 7'nin bir asal sayı olmasıdır. Ve burada 1 faktöriyelden 6 faktöriyele kadar hiçbir faktöriyelin içerisinde 7 çarpanı yoktur. 7 faktöriyelden itibaren başlayarak 8 faktöriyel, 9 faktöriyel, 10 faktöriyel ta ki arkadaşlar 13 faktöriyele kadar olan sayıların içerisinde her birinin içerisinde sadece bir tane 7 çarpanı vardır. Mesela bunlardan 9 faktöriyeli düşünelim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sadece bir tane ne var? 7 çarpanı var. O zaman 7 faktöriyelden 13 faktöriyele kadar nedir arkadaşlar? Burada 7 tane sayının faktöriyeli alınmış ve her birinde de bir tane 7 çarpanı olduğu için 7 tane 1 çarpanı buradan gelecektir. 7 tane 7 çarpanı. Peki şimdi 14 faktöriyelden itibaren ne oluyor arkadaşlar? 15 faktöriyel, 16 faktöriyel ta ki 20 faktöriyele kadar, yani bu 7 sayının her birinde arkadaşlar bakalım nedir? Bir tanesini örnek olarak alalım. Bu sefer 15 faktöriyeli alalım. Bakın 15, 14, 13, nokta nokta 8, 7, 6, nokta nokta 1'e kadar gitsin. İki yerde 7 çarpanı var. Bir 14'ün içerisinde, bir de 7'nin içerisinde. Dolayısıyla hep birinde ikişer tane 7 çarpanı olduğu için 14 tane 7 çarpanı buradan gelecek arkadaşlar. 21 faktöriyelden ta ki 27 faktöriyele kadar olan kısımda ise her birinin içerisinde 3 tane çarpan olacak. Burada 21 tane. Gene aynı şekilde 28 faktöriyelden ta ki 34 faktöriyele kadar olan kısımda her birinin içerisinde 4'er tane, toplamda 28 tane ve 35 faktöriyelden, burası gene dikkat edeceğiz, sadece 40 faktöriyele kadar burada kaç tane sayı var? 6 tane. 6 tanesinin her birinde 5 tane çarpan vardır, 7 çarpanı. Bu da nedir arkadaşlar? 30 tane eder. Bakın 35 faktöriyelden 40 faktöriyele kadar herhangi bir sayı verilmiş olsaydı onların içerisindeki 7 çarpanı bulmak için başka bir yöntem daha kullanabilirdik. O da nedir arkadaşlar? 7'ye bölmek. 35'i 7'ye böldüm. 5 tane 7 çarpanı var. Ya da 38'i 7'ye böldüm. Kaç tane? Gene 5 tane 7 çarpanı var dediğimiz zaman demek ki bu 6 tanesinin her birinde de nedir arkadaşlar? 5 tane çarpan olduğunu görebiliyoruz. Aradakileri yap.
Şimdi buradaki kardeşlerimizi toplayacağız. Çok fazla sayı olsaydı bunu kurallardık. Ama buradaki sayılar çok fazla değil. 5 tane. Bunları toplamamız yeterli. 21, 42, 28'e toplayacak olursam 70, 100. Demek ki 100 tane toplamda ne oldu? 7 çarpanı oldu arkadaşlar. 100 tane 7 çarpanı varsa bu ne demektir? N'nin maksimum değeri de en fazla ne olacaktır? 100 olacaktır. Yani cevap 100'dür arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.